Evet sevgili dostlar, tekrardan bir partımıza daha hoş geldiniz. Battlefield 1'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz şu sesi kısacağım. Şunu da şöyle kısacağım. Hatta şöyle 25'lere getireyim. Oyunun sesi çok yüksek arkadaşlar. O yüzden.
Where we would ambush the train had a significant enemy presence.
En son Lawrence biliyorsunuz iki kişi kalmıştık.
Those troops would have to be dealt with before the explosives could be set.
Destek toplamak için. Ya abi şimdi yani bilmiyorum. Gerçekten de acaba bilmiyorum yani bu şekilde Osmanlı'nın arabaları falan yoktu arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Bu oyun bayağı tamam tarihi yansıtıyor olabilir ama birçok noktada da hayal ürünleri mevcut. Şimdi. Oy dur dur dur, yukarıda adam varmış. Hiç görmedim onu. Evet. Uf, sniper arkadaşlar. Sniper benim işim. Lan bir sniper Ghost Warrior falan mı oynasak ki, ne yapsak anasını satayım. Ulan canım da neyi isterse onu oynamak istiyorum ha. Oy şey geliyor. Havan attılar, havan attılar. Havan attılar. Geldi geldi burada. Öldürdüm. Şehit ettim.
Kahpe çocuğu. <laughs>
Orada olduğunu biliyorum.
Oo iyi. Sıkı olmuş lan bu asker.
Ya teslim ol ya da geber! Burada olduğunu bilirim. Çık meydana şerefsiz herif! Burada olduğunu biliyorum. Teslim olursan sana iyi muamele ederim.
Vah.
Göster! Hemen teslim olursan çabuk bitireceğim. Gideceksin. Halin harap.
Bitti galiba. Birileri kaldı mı? Şu arabalara binebiliyoruz mu? Yok. Bombamız yok galiba. Şurada bir şey var. Silahlık var. Bakalım oradan neler varmış. Nedir be bu? Bazuka mı? Oo, iyi bir şeye benziyor. Bak bu güzel bir şey bence. Oo. Ah. Oo, hoş. Oğlum ne yaptı lan arabaya? Bazukaya bak be. <laughs> Bence o zaman bazukası. <laughs> Burada bir şey var. Ne yapacağız? Herhalde patlatacağız. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Once Zara secured the town, a trap could be set for the arriving train.
Ta kendisi. Trene şey yerleştiriyor güya. Kahramana bak kahramana Zara.
Cephanem yok. Oo. Türk uçağı mıydı onlar? Allah Allah Allah. Zara Gufur Guru Gufur Gufur Guhufran. Ha. <laughs> Şükürler olsun Allah'ım sana. Gufran. Zara Gufran. Ha 5 tane mermi verdi. Güzel. Teşekkür ederim. Thank you. Bak burada şey var. Tank var. Kahramanlar ya. Şekilsiniz ya. Dinamit. Şerefsiz. Hainler. Mermi koyuyorum. Oy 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 oy. Zara Gufran. Zırhlı trenin havan topları bilmem ne. Zırhlı treni imha et. Oy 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 oy. Trene mahvediyoruz şimdi ha. Gidiyor. Of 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 of. Oy, dumanımızı çıkaracak vallahi. Oy ananı. Ulan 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 ulan. Uçaklar da var, uçaklar da var. Oy. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Geliyor geliyor geliyor, baba geliyor. Ulan aşağı gidecek kız ha. Of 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 of.
Atbaka mı girdi? Yo. Askerle şeyler geliyor. Uçaklar, uçaklar. Oy. Bomba koy. Geber hain. Osmanlı'ya ihanet eden şerefsizler. Ananı oy. Ölmeydik iyiydi la. Of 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 of. Ta baştan aldı ya. Zırhlı treni imha et. Oy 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 oy. Oy. Dumanını çıkarıyorlar ortalık. Oy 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 oy.
Of. Nasıl gitti lan? Oğlum niye alamıyorum ben bunu? He zaten var. Oy. Oy gitti bina gitti bina. Bina gitti. Peki. Bina gitti abi. Bombala. Nasıl vuramıyorlar? Hadi güzeliz. Hadi iyiyiz. Hadi biz bir taneyiz. Hadi alabiliriz.
Arkadaşlar canı çok az kaldı da ölmüyor lan. Hadi bakayım. Bomba koy. Eyvah eyvah. Öbür tarafa geçeceğim. Tren havan topları çok tehlikeli ya. Allah. Buradan görünmüyor şu an tren. Neredesiniz? Benim at nerede? At burada. Aa, gidiyor tren. Her trene, her ata bindiğimde yenileniyor. Güzel. Bu özelliği bilmiyordum. Hadi içiniz akına yakın. Tren gitti arkadaşlar. Osmanlı treni gitti. Gerçekten tarihte böyle bir şey var mıydı acaba?
Vengeance can be a sweet or bitter brew.
İntikam bazı tatlı, bazen acıdır.
How did you find it, Lara?
And you're right, we do need to think bigger, act bigger.
Evet, haklısın.
Maybe even the Suez Canal.
Süveyş kanalı mesela.
Tell me, what do you know about battleships?
Savaş gemileri hakkında ne biliyorsun? Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlılar Arabistan'dan çıkarıldı. Fakat İngiliz ve Fransız orduları Araplara verdikleri bağımsızlık sözünü tutmadılar. Ya işte böyle. Bak burada gerçekten güzel yere değinmiş. Lawrence tartışmalı bir kişilik olmayı sürdürüyor. Petrol Savaşı bugün de devam etmektedir. Ya işte böyle. Arap isyanı. Şerefsizler. Evet arkadaşlar, bir sezonun da sonuna geldik. Bir partın büyük ihtimal Battlefield 1 serisi burada bitiyor. Dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda mutlaka oynamamızı istediğiniz oyunlarda bizlere bahsedin. Twitch kanalından Descartes adresini takip etmeyi unutmayın. Bu oyunların online olanlarını orada büyükçe bir ailemizle, büyükçe olan ailemizle oynuyoruz. Sizleri de o aileye bekliyoruz. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.